Şakir Sipir'le yaptığımız Doğaçlama Tiyatro Gecesi'ne hepiniz hoş geldiniz. Umarım bugün birbirinden farklı senaryolarla sahnede hepinizi güldürebiliriz.
Kaldır elleri kedi gibi sallan. Yolu black shit köpek gibi havla. Bu yollar değil hiç fazla. Bu yollar değil hiç fazla. Kaldır elleri kedi gibi sallan. Yolu black shit köpek gibi havla. Bu yollar değil hiç fazla. Bu yollar.
Lanet olsun, beraber yedik içtik bara gittik. Tamam, kapatabilirsin lütfen. Geçen ay yediğim armutların parasını istiyor. Sensin dedim armut. Bu kadar kötü bir hayatı yaşayacak. Ne yaptım ben tanrım? Lanet olsun ekonomi haberleri değiştireyim. Lanet olası hit dizileri değiştir. Ha işte loto sonuçları. Evet, birinci sayı geldi. İkincisi de geldi. Galiba bunu kastediyor. Üçüncü de geldi, lanet olsun. Neler oluyor? Dört de geldi. D E. Beşinci de gelirse milyonersin Smokey. Lanet olsun. Lanet olsun beş. D.
Artık milyonerim. Lanet olsun, artık milyonerim. Artık milyonerim.
Allah.
Çok heyecanlı.
Smoke iyi misin lan?
Parçası gösteri parçası.
Gösteri.
Smoke çok güzeldi.
İşte ne oldu? Smoke milyoner oldu, milyoner oldu. Hop ayak. Ya seni sakın
İki de yapmasaydın iyiydi be kız.
Bir şey olmaz, bir şey olmaz.
Şimdi Medi ile Leon ihale canlandıracak bize.
Yüksek sesle konuşamıyorsunuz, bağıramıyorsunuz, çağıramıyorsunuz. Bütün triplerinizi ya da kavgalarınızı kütüphanedeymiş gibi oynayacaksınız.
Tamam.
Hala kütüphaneye geldik. Biraz huzur bulmak istiyorum. Biraz kitap okumak istiyorum. Hala beni dürtüklüyorsun. Ne var ya, ne var?
Bir tane kitap istedim, uzanamıyorum dedim. Çıkamam.
İnanılmazsın ya. Senin elin yok mu? Senin ayağın yok mu?
Yok.
Ben sana kaç kez söyleyeceğim bunu. Yok dedin tabii ki de, yok dedin. Şurada merdiven var. Kendin gidip alabilirsin. Konunun bir kitap olduğunu mu düşünüyorsun? Kitaplardan bir dağın arasında boğuluyorum şu anda. Seni sevdim ve her zaman da sevmeye devam edeceğim.
Sevgi bir insanın senden istediği bir şeyi bu kadar yüksünerek yapmamaktır. Şimdi gidebilirsin.
Sona gelebiliriz.
Kendine iyi bak.
Ya bu amına kodumun havaalanında taksi miyiz biz ya? Lavuk geliyor diye biz mi bekleyeceğiz ya burada?
Ya şu lojistik işi bir.
Keşke amına koyayım, olmadı bir türlü de. Babacım. Bu ne lan?
Ne lan?
Valize bak lan.
Oğlum elleşme lan, günahtır şimdi üstümüze kalır. Aç bak.
Çık bakayım mı?
Aç bak inşallah böyle kadın iç çamaşırı çıkar da ben senin karına söylerim.
Mülayim, mülayim. Zengin olduk ananı sikeyim.
Ne buldun lan?
İçinde tomarla para var lan.
Sus, susuyorsun. Susuyorsun. Pala dansa başla.
Biz valiz görmedik ki, içinde de para yok ki.
Pala, Pala benle gel.
biz Bilmiyoruz.
Benle gel. Dansı bozma.
Nereye? tamam.
Benle gel.
Bravo, elinize sağlık.
Rol gereği lan, rol.
Sıkıntı yok. <laughs>
Evet, Mülayim ve Pala'ya çok teşekkür ediyoruz. Şimdi sahneye Sid'i davet <laughs> ediyorum.
Evet.
Haydi. Helal Sid.
Selam size Los Santos. I am a pizza boy. Spiritüel pizza boy. Spiritüel fallarımla şehir dışı sıralar biliyorsunuz gelecekte. James'i postaladık biliyorsunuz.
Seç bakalım.
Tamam, okey.
Tamam. Derini alayım. Tam beni çok yoruyor. Jessica mı o?
Ya bu gece gel ya da bu gece gel.
Evet.
Ya bu gece gel ya da bu gece gel.
Jessica.
Ya bu gece gel ya da bu gece gel.
çok
Siktir et, siktir et.
Lanet Galiba bir serap görüyorum.
siktir et, gitme. Gitme sesine, gitme sesine.
Ya hangisini seçsem bilemiyorum. Hangisini
Bu gece gel, bana gel, gel.
Ya bu gece gel, Sesime gel.
bira var, bira. Benim sesime gel. Bende gitar var.
Serap'a gideceğim.
Ben Entelektüelim bir kere.
evet.
Bana gelmen lazım. Gitar çalıyorum.
Siktir git amına kodumu şeytanı.
Oh, oh.
Evet, şeytan bir anda puf oldu. Hanımcılık kazandı. Evet Serap.
İsminiz neydi sizin?
Yine benden ne dilersen bakarım.
Adam
Borcu.
Lanet olsun, lanet olsun, lanet olsun. Resmen karşımda Japon bir Serap var.
Çok düşündün mü bunu?
Kuzey Kore'de miyiz? Kuzey Kore'de miyiz?
Nerede olmak isterdin?
Kuzey Kore'de olmak istiyorum. Beni Kim Jong-un'a götür.
Şu an Los Santos'un bir çölündesin. İsa aşkına.
Ananı sikeyim. Serap'ın gerçek olmadığı anlaşılır ve Sid olduğu da geberir.
Serap yok olur.
Teşekkürler.
Bravo.
Verilmiyor. Yani insanlar bir şekilde 2 dakikalık, tabii ki 1 dakikalık düşme payınız var.
Bana kurallar söylenmeden.
Tamam ama çok güzeldi. Eline sağlık.
Teşekkürler.
Harikaydın.
Teşekkürler.
Süper.
Teşekkürler. Ben gerçekten büyük bir hayranınızım. Telefonumu Samsung kullanıyorum.
Hazır hazır, bomba hazır, yürü. Alarm çalışınca 5 dakikamız var ona göre. Ama bak bir bomba yaptım.
Ha.
Kafayı yersin. Var ya, dua et biz patlamayalım. Öyle bir bomba.
Lan hadi! Polis gelecek ya.
Bağırma bana. Göt. Ne bağırıyorsun?
Lan kur şu bombayı hadi.
Ve ciddi bir şey yapıyoruz.
Arkaya bak sen.
Başladılar.
Arkaya bak, arkaya gelen var mı? Süreyi kısaltamaz mısın?
Ne lan bu? Ha, pizza sipariş mi ediyorsun? Ne yapıyorsun sen? Sürekli kısaltıyor. Kalk git arkada beni bekle.
Sikeceğim tribünü az ya amına koyayım.
Kalk siktir git beni arkada bekle. Bıktık be kardeşim. Bomba yapıyoruz burada ya. Sanki patlatıyorum ha. Fena patlayacak buralar. Ben olsam şey yaparım. Şunun arkasına saklanırım.
Ne?
3 2 1.
Eee?
Ne? Ne oldu ki?
Patlamadı.
Ne patlamadı? Bir şey patlamadı lazım yani.
Bomba patlamadı.
Oğlum seni
Ya patlamıştı ya. Çok geriliyorsun. Lan sanki banka soyuyoruz. Vurma bana ya. Ben bu bankayı patlatırım.
Patlatma beni, onu istiyorum ya.
Bağırma.
Hadi yap şunu.
Şimdi kesin patlayacak.
Az önceki gibi olmayacak değil mi?
Kulaklarınızı tutun, sağır olmayın. Ha. Şey ya. Kumanda bozuk. Bombada sıkıntı yok.
Yanında fazla kumandası olan var mı? Ben biliyorum, kesin biliyorum. Gel gel gel. Şu gel. Gel gel. İkiniz de gidiyorsunuz, tamam mı?
Evet.
Bombanın kırmızı kabloyu kesiyorsunuz.
Biz de mi patlayalım amına koyayım?
Hayır hayır hayır. Hayır hayır, o süreci başladı.
Ölmeye gelmedim buraya.
Şey yapın. Aynen aynen. Git kırmızı kabloyu kes bakayım. Kadın.
Saçma sapan konuşma, bomba senin işindi. Git kendin hallet işini.
Ama şimdi patlamıyor ki.
Yürü.
Ne var be? Bak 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 5. 4. Ya kimse benim bomba yapmamı sorgulamasın.
Hayır, Uzak.
Kimse.
Bak şimdi iş uzun biraz. Yak bir sigara.
Evet.
Yak bir sigara.
Tamam.
Şimdi konu biraz uzayacak belli ki.
Şarkı dinleyebiliyoruz mu Azer Bülbül?
Çal çal aç.
Açsana, kafamız dağılsın.
Şimdi- Göğüs kısmı bende.
Tamam.
Bende.
Tamam. Sen şey kalçayı alıyorsun.
Kalça ama tamam. Aşağıdan mı?
Şu sigarayı yaksana bir sigarayı yak. Benim sigarayı
Verin benim sigaradan yak.
Dur ben yakıyorum, siz devam edin. Benim işim basit zaten.
Ya Timo
Lan.
Silikon bitmiş de şu silikon tabancasını versene bana amına
Versene bize, şu göğüse basacağız biraz silikon basın şu kadına.
Sıcak silikon kullan, soğuk ben basıyorum.
Ya sizin yapacağınız işi sikeceğim şimdi, düzgün yapın.
Oğlum bir şey oluyor kadına, bir şey oluyor.
Ya yok bir şey oldu yoktur ya.
Değerleri düştü.
Rol yapıyor, bırak amına koyarım şimdi.
Düzgün kes, düzgün kes.
Şunu kes amına koyayım.
Dikkat et buraya.
Geçen zaten Instagram'da yazdım, cevap vermemişti bana.
Bu mu?
Bunların hepsi aynı zaten.
Kaltak bir boş ver onu. Onu ne oluyor?
Oğlum bir şey oluyor bak buna.
Dur şu sigarayı.
Şunu bir aç kapat, bir düzelsin amına koyayım ya şu makineyi. Kendine gelsin. Timo şu makineyi aç kapat, ötüyor amına koyayım.
Dur hallediyorum, dur hallediyorum.
Şu şarkıyı kapa, şarkıyı kapa. Aç şu sigarayı at. Dur ben başlıyorum, kapı mesajına çık.
Salak ne yaptın sen?
Oğlum fazla mı yaptın, ne yaptın amına koyayım ya?
Ananı sikeyim. Bunun kaç takipçisi vardı? Bunun takipçisi kaç? Kaç takipçisi?
Sikeyim.
3 milyon. 3 ne?
3 milyon takipçisi varmış.
Ben burada
oğlum daha yeni ev kredisi çekmiştim. İşten atacaklar bizi amına.
Çocuklar.
Bizim bir suçumuz yok. Bizim bir suçumuz yok.
Ne oldu? Şey komplikasyon mu oluştu?
Komplike oldu.
Komplike oldu. Taymo açıklama yap, açıklama yap.
Kalk kalk açıklama kalk.
Açıklama yap.
Kalk kalk.
Hadi çabuk çabuk.
Bekliyorlar. Kalk.
Durumu şimdilik stabil, hayati bir tehlikesi yok.
Söylesene.
Nasıl yok orası?
Orospu çocuğu doğruyu söyle. Söyle söyle, komplike oldu de, komplike.
Öldürürler beni, hayatımı bitirdiler.
Ameliyat fobisi varmıştı, öldü.
Ameliyat sırasında ufak bir kaza oldu. Hastayı kaybettik.
Ya şöyle tam kaybetmedik aslında biz. Yani
kalbimizde yaşıyor.
Kayboldu.
Kalbimizde yaşıyor. Kaybolmadı.
Bu kadar, bu kadar.
Yo! Suboki ile Sweet Stroke'a hoş geldiniz. Yui geliyor. Yui'cim hoş geldin.
Hoş buldum. Her şey tam bir hafta önce başladı. Benim çok sevgili eşimin telefonunda sosyal medya hesabında şöyle bir mesaj yakaladım. Los Santos içi pasif var mı diye bir post atılmış Ve çok sevgili eşim de buna ben yazmış.
Lanet olsun. Koca gay miymiş yani?
Kocam gay ve pasifmiş. Ve kocam şu an evde yok. Kaçtı.
Lütfen, lütfen bizi ihbarda bulunsun. Bu kadını kocasına kavuşturalım. Lütfen.
Dağ gibi adam diyor.
Evet.
Ben bu kadın olarak diyorum ki bu kadın bana o kocayı getirmeyin.
Bir dakika, rejiden bir şey geldi. Evet. Koca da bulmuşlar.
Bulmuşlar. Nerede bulmuşlar?
Evet, şu an stüdyomuzda.
Terbiyesiz. Çabuk getirin onu buraya.
Çabuk getirin. Evet.
Bir de ikisi birlikte geliyor.
Ben kesinlikle Twitter hesabım bu orospu çocuğu tarafından çalındı.
merhabalar,
Sen
bu orospu çocuğu tarafından mı?
O gece sen sandım. Karım sandım seni.
Sen cigolo arıyorum demedin mi bana?
Ben öyle bir şey demedim.
Jigolar mı?
Ben
Jigolar değil.
Santos
Onu başka için kullanıyorum. Artık cigolo dedin amına koyayım bana.
Senin gibi kocaya
2000 dolar söz verdim bana. 2000 dolarımı vermedin.
Şey bey.
Suboki.
Smoky Bey.
Evet.
Ben bu kadınla Japonya'da evlendim.
Evet.
Ama Hyundai marka aracıma binerken bu herif beni dolandırdı.
Ben mi dolandırdım? Sen beni dolandırdın.
Santos'a gelirsen sana bir tur çakabilirim dedi.
Şimdi
çaktım mı çaktım ama çaktım mı çaktım. Efendi bu adam bana o günden
olsun.
Alın bunları stüdyodan.
İbneyim, İbne kalacağım.
İbneyim, İbneyim.
Sıkılmam hiç saçmalamaktan, belki de dostlarım anlar, düşünüp daldım uzaklara. Işık sanki ufuktan, huzurum var bir ufaktan, son viraj dönsem yavaşça gelse bir ses kulaktan.